Merhaba.
Kemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün C I O Talks'la e, Borusan Cat'te dijital dönüşümle ilgili neler yaptığınızı aslında merak ettiğimiz birkaç sorumuz var. Ee, özellikle bildiğiniz üzere bütün dünya dijitalleşiyor.
Hı hı.
Bu dijitalleşme sürecinde hatta şirketler artık böyle yazılım şirketlerine, teknoloji şirketlerine dönüşüyor.
Hı hı.
Siz Borusan Cat tarafında yap, yolculuğunuzda, bu dijital dönüşüm yolculuğunda neler yaptınız? İş birimlerine nasıl katma değer yarattınız? Onlarla ilgili deneyiminizi paylaşır mısınız?
Tabii. Şimdi çok güzel bir söz var. Bütün şirketler aslında yazılım şirketi oldular ama farkında değiller. Bu minvalde dijitalleşmenin aslında önce ne getirdiğini bir anlamak lazım. Dijitalleşme dediğimizde ne bekliyoruz? Dijitalleşme aslında süreçlerimizin dijitalleşmesi, buna bağlı olarak verilerimizin görünür olması gibi bize bazı faydalar sağlaması gereken bazı çıktılar vermesi beklediğimiz bir süreç. Bu sürecin sonunda aslında ne sağlıyoruz? Yani dijital ürünler sunuyoruz, dijital süreçler sunuyoruz ve bunların bize rekabette aslında fayda sağlamasını bekliyoruz. E, Ayrıca bizim e, daha görünür verilerle daha iyi e, analizler yapmamızı sağlamasını bekliyoruz. Yani bunları bu şekilde düşünmek daha faydalı olur. Yani dijitalleşme sadece hype bir word, hadi dijitalleştik diye yapılacak bir şeyden ziyade ne çıktığını bilerek ve sonunda ne elde etmemiz gerektiğini bilerek çıkmamız gereken bir yol. Tabii bu bir aynı zamanda kültür yolculuğu. Ee, biz Borusan Cat olarak hem teknik tarafta hem kültür tarafında bu yolculuğu olabildiğince ileri götürmeye çalışıyoruz. Ee, bizim de yolculuğumuz devam ediyor. Biz bir yolculuğa başladık. Ama bu e, hemen bitecek bir yolculuk değil. Bu kültürel de bir değişim olduğu için e, faz faz devam edecek bir yolculuk. Biz de bu yolculuğun belli bir noktasındayız diyebilirim.
Bir de özellikle yeni teknolojilerin gelmesiyle yolculuğun pek bitme şansı yok gibi.
Tabii.
Ee, peki bu otomasyonel çözümler, makine öğrenmesi, yapay zeka ya da veri analitiği, bulut teknolojileri ya da bunların dışında sizin e, yıkıcı teknolojiler tarafında yaptığınız projeleriniz neler?
Hı hı. Hı hı. E, bu konu bizim çok sevdiğimiz bir konu. Çünkü e, özellikle yapay zeka, önce şeyden başlayayım. E, bulut teknolojileri de burada çok önemli. E, bu bulut tek, bizim bütün E R P C R M sistemlerimiz bulut teknolojileri, yani bulut ortamlarında. E, diğer e, çevresel diyebileceğimiz katma değerli servislerimiz de bulut ortamlarında. E, şimdi burada tabii bulut ortamların bütün esnekliğini e, biz de şirketimize sağlamış durumdayız. Bu önemli. E, bu bir altyapı çünkü. Bunun üstüne kuruyorsunuz diğer yapıları. E, yapay zeka, e, veri madenciliği ve diğer e, R P A olsun, yazılım robotları olsun, buralarda birçok ürünle müşterilerimize katma değer sağlamaya çalışıyoruz. E, bir iki örnek vermek istiyorum. Mesela Müneccim bizim e, yapay zekalı kestirimci bakım robotumuz, e, A I uygulamamız. E, İş makinelerinden aldığımız e, I O T verileriyle e, Makinaların e, böyle daha arızalanmadan bir ay önce e, hatalarını ya da olası hatalarını ortaya çıkarıp e, müşterilerimizle paylaşıyoruz. Onların iş makineleri durmadan e, bakımlarını yapmalarını sağlıyoruz. Böylece hem onlar için kazanç oluyor, hem bizim için kazanç oluyor, hem de çevre için kazanç oluyor. Bu önemli. Başka bir uygulamamız mesela sesli arıza tanıma. Ee, bir mobil uygulamamız var. Ee, bu mobil uygulamamızda aslında bu bir süper uygulama. Bir sürü özellik var. İçindeki bir özellik de sesli arıza tanıma. Ee, iş makinesi bir arıza hissettiği zaman kullanıcı makinenin motor sesini dinletiyor. Ee, otuz saniyelik bir kayıttan biz bu makinede olası arızaları e, müşterimize e, söyleyip servisi yönlendirebiliyoruz. Bu da güzel bir özellik. Yine daha içeride kullandığımız e, bir mesela yıllarını vermiş bir ustayı e, şey yapan, e, mimikleyen diyebileceğimiz, oradaki yetkinliği kullanabilen karar destek mekanizmalarımız var. E, bunlar hepsi aslında ortak bir fayda için, yani müşterimize bir fayda sunmak için sunduğumuz şeyler, e, uygulamalar. Aynı zamanda yazılım robotlarıyla da e, iş birimlerimize, birçok departmanımıza e, efor kaynağı, efor optimizasyonu sağlıyoruz. Onlar da burada sağladıkları optimizasyonu başka alanlarda daha yararlı işler için kullanabiliyorlar.
Çok güzel. Özellikle sesten arıza tespiti etkileyici şeylerden.
O da evet güzel bir uygulama. Güzel yanı mobil uygulamamızda hemen müşterilerimizin hemen parmak uçlarına bunu indirebiliyoruz.
Çok güzel. Peki e, bunların dışında iki bin yirmi dört ve sonrası için biz Borusan Cat'ten neler bekliyoruz? Teknolojik anlamda.
iki bin, şimdi e, aslında bazen keşif modunda olursunuz, bazen odaklanma modunda olursunuz. Bizim için iki bin yirmi dört odaklanma modu. Yani şu anda sunduğumuz dijital süreçlerin, e, çözümlerin, ürünlerin mükemmelleşmesini sağlamak istediğimiz bir yıl olacak. E, ayrıca bir de yeni bir konsept daha geliştiriyoruz. Bu da şey, e, nesnelerin interneti var biliyorsunuz. Davranışların interneti var, onu da duymuşsunuzdur. Biz bu ikisini harmanlayıp aslında müşterilerin interneti diye yeni bir kavram üzerinde çalışıyoruz. E, müşterilerimize e, en uygun çözümleri biraz daha veri odaklı, veri destekli şekilde vermek istiyoruz. Bunun için de yapay zekayı kullanmak istiyoruz. Ama bizi en heyecanlandıran konulardan bir tanesi, şu anda Generative A I dönemindeyiz biliyorsunuz. E, çok değişik bir döneme giriyoruz. Yani e, non-deterministic inference era diyebileceğimiz işte belli olmayan çıkarım dönemine, çağına giriyoruz. Öyle bir şey ki yani üç yüzde bir arabayla gidiyorsunuz ama arabanın direksiyonunun kontrolü sizde değil. Ya bu şeye benziyor biraz. Elektriğin ilk bulunduğu zamandaki hissiyata benziyor. Çok heyecan verici. Ee, burayı takip ediyoruz. Buradan hani yakın vadede bir şey çıkar çıkmaz ama bu çok heyecan verici bir şey. Özellikle bir hani dijitalle ilgilenen birisi olarak şahsen beni de heyecanlandıran bir şey. Burayı da takip ediyoruz diyebilirim.
Bravo. Ellerinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Merakla bekliyoruz yeni projelerinizi.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.